Erzurum'a kış geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Bugün gerçekten hava çok soğuk. Dadaş olarak dedim ki bugün bu güzel havayı sizlerle paylaşayım. Çünkü gerçekten çok soğuk bugün. Dün bayağı bir sıcaktı. Bugün birdenbire hava soğudu. Yani haberlere bakılırsa soğuk hava artık etkisini göstermeye başlamış. Erzurum'da bugün kar yağışı bekleniyor. Uzundere biliyorsunuz Erzurum'un küçük bir ilçesi ama Antalya'sı olduğu için bura biraz daha oradan sıcak. İklim olarak daha yumuşak atlatıyoruz biz. Çünkü Karadeniz iklimi bizimkisi arkadaşlar. Şimdi sabah sabah bütün sürüyü dışarıda görmek beni her zaman mutlu ediyor. Çünkü şu güzel tonlamaları yakalayabiliyorum. Güneş olunca bu kadar net güzel tonlamalar yakalayamıyorum arkadaşlar. Ama şimdi dikkat ederseniz o tonlamaları çok net yakalayabiliyoruz. Siyahın tonu, o beyazın tonu, o güzel tavuklarımızın renkli tonları çok daha iyi belli oluyor bu havada. O yüzden mutluyum, huzurluyum inşallah. Bu sabah hep birlikte kalktık. Hep birlikte bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar videomuza bir like attınız, bir de yorum düştünüz. Ben bilirim. Sevirem sizleri. Kanalımıza abone olmadıysanız da yeni gelen arkadaşlara söylüyorum. Bir abone oldunuz değil mi? <laughs> Değerli arkadaşlar, bayağı bir tavuğumuz var görüyorsunuz. Orada şimdi süper naciyeler var, ayam cemaliler var. Var arkadaş var. Ancak burada en büyük sorunumuz ne? Hiçbir şey. <laughs> Sorun morun yok. Hadi başlayalım. Şöyle kümesimi sizlerle bugün gezeceğiz, dolaşacağız. Burada yakışıklı şu an bir artist artist tavırlar sergiliyor. Diğer ayam cemanı horozumuz ise yakışıklıya artist artist tavırlar sergiliyor. Yakışıklıyı görüyorsunuz ya, bu hayvan aslında bizim yeni yakışıklımız. Bizim eski yakışıklım, benim maskotum, yıllarımı verdiğim, daha doğrusu kümesin bütün sürecini bilen horozumuz ne yazık ki geçen yıl ölmüştü biliyorsunuz. Yani videosunu da çektik, paylaştık. Ama bu yeni yakışıklı çünkü çok tatlı. Onu baktığım zaman biraz onu anımsıyorum. O yüzden onun adını yakışıklı koyma kararını aldık. Arkadaşlar sabah kümesi açma veya da kümesteki bütün hayvanları teker teker göstermek her gün isterim. Ancak şunu söyleyeyim, maalesef bu tarz videolarımızı çok fazla izletemiyoruz. Biliyorsunuz ben bir kümesin içerisinde bir sürü video çekmeye çalışan bir adamım. Yani hayvan severem, hayvan sevgimi de sizlerle paylaşmaya çalışırken elimden gelen bu. Bizim coğrafyamızda ne yazık ki çok fazla gezebileceğim bir kümes yok. Veya da farklı içerikler üretebilmem için ortam çok fazla oluşmuyor. Sizler de hayvanları çok sevdiğiniz için sizlerle birlikte ben sohbet ederken siz de hayvanları izleyin istiyorum. Umarım canınızı sıkmıyor, umarım kafanızı karıştırmıyorumdur.
İnşallah beni dinlerken mutlu oluyorsunuzdur. Aranızdan bir kişinin bile yüzünü güldürebiliyorsam ne mutlu bana. Ben burada bu işi yaparken bu işin ne kadar tatlı ve güzel bir şey olduğunu da siz değerli izleyicilerimize aktarmaya çaba gösteriyorum. Bu çabam karşılığında da inşallah işe yarıyordur diye umut ediyoruz arkadaşlar. Şöyle arka tarafa doğru dönüyorum. Kekliklerimin yanına gideceğim sabah sabah. Çünkü bayağı bir pofuduk pofuduk duruyorlar. Çok fazla yaklaşmadan uzaktan göstereyim. Kınalı kekliklerimizden inşallah yavrular almaya çalışacağız bu sezon için. Civcivler olursa, yumurta salarsalar kuluçka makinesine atıp bizzat biz çıkım alacağız inşallah. Ah gidi günler demişler ya, niye işte la. Kınalı kekliklerim benim maşallah. Tavşan ailemiz, tavşan familimiz de burada arkadaş. Ama bunlar çok büyük tavşanlar. Yavrulamadılar. Halen daha yavru bekliyorum açıkçası. Ama halen daha da bir yavru göremedik. İçeride bayağı bir sıkıntılı durumlar var aslında. Biliyorsunuz yavruları biz ayırdık. Ta içeriye aldık. Ama halen daha ben aktif bir şekilde yavru göremedim. Şimdi arkadaşlar bu tarafa doğru tekrardan gidelim. Koşamolar dışarı çıkmış bu arada sabah sabah muhteşem bir hava, muhteşem bir oksijen altında keyifleri yerinde. Hay maşallah aslanlarım benim. <laughs> Detaylı çekimler yapmıyorum. Açıp göstermiyorum çok fazla. Bilirsiniz koşamolar önemli bizim için. Şurayı açacağım sadece. Burada köy tavuklarımız var. Bunlara biraz özen gösteriyorum. Açık konuşalım. Bayağı bir özen gösteriyoruz. Çünkü buradaki cins de bizim için önemli. Bakın şimdi çıkacak olanlar hepsi köylerden toplama ırklardı. Ha çıkıyor bir tanesi. Bak bak bak. Hay aslanım benim. Hay kaplanım benim. <laughs> Şu tavuklar çok önemli şunlar. Şimdi köylerin çoğusunda bunlar var. Bunlar da arkadaşlar genel olarak Hint kırmalar, yani melezleşmeler sonucunda ortaya çıkan hayvan cinsleri bunlar. Uyanık güzel oradan koşa koşa gelir aslanım benim. Nereye koşuyorsan hele ya. <laughs> Tavuğu kestirmiş gözüne. Oradan koşa koşa geliyor. Diğer horoz ona bir güzel bir hoş geldin partisi yaptı. Bizim uyanık güzel sürüdeki diğer tavuklarla acaba çiftleşemiyor mu diye şu an bu vakte düşünmeye başladım. Çünkü liderlik değişmiş olabilir. Uyanık güzel daha önce liderdi aslında kümeste. Ancak demek ki liderliği kaybetmiş olabilir. Pony yine Dadaş'la oyun oynar. Arkadaşlar Pony ile <laughs> Pony kedinin canını kesinlikle yakmıyor. Onu söyleyeyim. Videolarda bazen görüyorsunuz, dikkatinizi çekiyor. Öyle canını yakma gibi bir şey yok. Kedimiz bazen bağırıyor da canı sıkıldığı için bağırıyor. Bakın keyfi yerinde yani. <laughs> Aslanlarım benim. Tompik oldunuz la. Sizi çok mu besledim ben? Çok fazla mama verdim size, çok yediniz ha. Pony'nin tek arkadaşı da bizim Dadaş. Ne yapacağız? Evet, motor geliyor, araba geliyor. Ne görürse onun peşine gider. Onlara bir kendi kendine havlar. Bak bak. Bir de etrafında dönür. <laughs> Aslanım benim maşallah. <laughs> Çok tatlısın sen. Ayno. Ne oldu Pony? Korktun mu Pony? <laughs> Kümesin içerisine doğru girmenin vakti geldi. Kümesin içerisini de gösterelim. Dışarıda yine çekmek istediğim hayvanlar illaki var. Bu güzel havayı bugün sizlerle birlikte değerlendirmek bana artık şey oldu. Fars. <laughs> Arkadaşlar, Harikalar Diyarı'nın pontik pontik gezen ponçik ponçik hayvanlarına bakın siz. Ay maşallah canlarım benim. Porselen ligorinler, seramalar. Oradan oraya atlasan zibritler. Bizim balkoncu komşularımız. Sen benim canımsın, sen benim cicimsin. Aycını yediğim seni. Bu tarafa geliyorsunuz sultanlarım. Sultanlarda da yine sıkıntılar oluşmaya başladı. Şu horoz biraz rahatsızdı dün. Babam tedavi yapmış. Şimdi yine büzüşük duruyor ama inşallah düzelir diye umut ediyoruz. Ve bıldırcınlarım, bıldırcınlar sizin canınıza gittirim. Yumurtayı da artık bıraktılar sayılırlar. Yine 3-5 yumurta sayılırlar ama çok değil. Buradaki tavşanlarım, oradaki habeşleri soranlar olmuş sürüye karıştırdığım. Habeşler tekrar içeride şöyle buradalar arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, burada da brahmalarımız var, takımlarımız. Bakın maşallah subhanallah hepsi çok iyi. Buradaki habeşleri niye tekrar sürüye karıştıramadık? Onlar içeri girdi. Orada birkaç gün durdular. Biz de cüce koşinlerle kapattık arkadaşlar. Ya öyle, bu kadar basit. Yani sürüye karıştırdığım zaman da biliyorsunuz hiçbir şey olmadı. Yeni bir sürüye karıştırma videosu da illaki gelecektir diye umut ediyoruz. Buna ne ettiniz oğlum? Buna takla attırmışsınız la. Bütün <laughs> mısırı yemişler arkadaşlar. <laughs> Azıcık mısır vardı. Komple sömürmüşler mısırı. Karnınız aç biliyorum. Tamam. Ama siz burada bitmiş ama çocuklar. Hiçbir şey kalmamış. Babam yem getirecektir illaki de şu an yem yok. Arpa var, buğday var. Buğday var pardon. Buğdayımız var sadece. Neydim arkadaş, buğdayım var. Ah. Mısırı çok seviyorlar bizimkiler biliyorsunuz da mısırımız da yok ki verelim. <laughs> İşte öyle düşersin. Oralara aşağı düşersiniz çocuklar. Arkadaşlar açık konuşayım. Mısırlar bitmiş. Mısır da yukarıdadır. Babam gelirken getirir muhtemelen de. Biraz da arpa verelim. Arpa tavuklar hiç sevmediği bir yiyecektir aslında. Ama ben sürüde hiç arpa vermediğim için bazen arpa serptiğim zaman yiyorlar. Yani hoşlarına gidiyor. O yüzden yiyorlar. Arpanın sevilmemesinin sebebi de şu. Arpa pürüzlü bir zemine sahip. Tavuklar da gagala yut tekniğine uymayan şeyleri sevmezler. Bu boğazlarına takılabiliyor. Aslında arpa yani çok da tehlikeli bir yandan da. Kursaklarında böyle kıymık şeklinde battığı an tavukların maalesef arkadaşlar hastalığa sebebiyet veriyor ve ölüme kadar gidiyor.
Burada da Sebastian ailemiz var. Bir önceki videolarımızda görmüştünüz, hayvanlarımızı ayırdık, buraya getirdik. Yani <laughs> yukarıki kümesi yuvalarını aşağıya aldık. Yeni yerlerindeler. Artık burada daha mutlu olacaklar. Dikkat ederseniz alt tarafı komple eripat serdik. Eripat biliyorsunuz kokuyu ve nemi emen özel bir altlık. Bu şekilde de hayvanları biraz daha sağlıklı olmalarını sağlamaya çalıştık işte. Yemlikleri var, sulukları var. Ot veriyoruz bazen de. Duruma göre, vaziyete göre değişiyor. Elmaları var, keyifleri yerinde. Halen daha ortama alışmadıkları için de dışarıya pek çıkmıyorlar ki videosunu çekeyim. Ama olsun. Ben bu karışık sürümün tadını çıkartırken, sizler de beni dinlemeye devam ederken umarım canınızı sıkmıyorumdur arkadaşlar. Umarım hoşunuza gidirdir. Ben biraz gevezeyim, konuşmayı seviyorum. Konuşmaya başlayınca susmak da pek istemiyorum. O yüzden affınıza sığınarak kusura bakmayın. Hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. <laughs> Ama bu hayvanları izlerken de insan kendini tutamıyor. Ben içimdeki bütün duygularımı sizlere aktarmaya çalışıyorum. İşte bunu yaparken de gerçekten çok zorlanıyorum arkadaşlar. O kadar kolay değil. O sandığınız kadar kolay değil bu iş. O yüzden <laughs> canınızı yerim. Affınıza sığınarak kusura bakmayın arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Sabah sabah şu folluklarda bir tane de yumurta gördüm. Bakın görüyor musunuz? Canlarım benim, iki taneymiş, bir tane de değilmiş. Baya güzel yumurta salımı bu ara iyi. Yaptığımız tarifler işe yarıyor. Değil mi? Canım benim, çillim benim. Heh. Porselen ligorinlerim benim, maşallah subhanallah. Şöyle bu tarafa doğru da geçiyoruz. Artık sürünün dışarıya çıkabiliriz arkadaşlar. Bir size Panzer'in ailesini göstereyim. Dışarıdaki hayvanlarımdan da biraz bahsedeyim. Sonra da konuşmayı bitiririz. Güvercinlerimizi daha önce yine çekmiştim. Çok fazla güvercin videosu çekmiyorum açıkçası. Sepet kuyruklarımız burada. Bura bizim güvercin kafesimiz. Sadece sepet kuyruk bakıyorum arkadaşlar. Çünkü sepet kuyruklar benim için ideal. Çok fazla dışarı çıkmak istemeyen, gayet sakin bir şekilde yuvada kendi kendine vakit geçirebilen bir hayvan cinsi olduğu için sepet kuyrukları daha çok tercih ettim aslında. Bu tarafa doğru gelirken de hayvanlarımızı arkada yine <laughs> Pony ve bizim Dadaş'ı görebiliyoruz. Kedim ve köpeğim ikisi birlikte büyüdüler. Bu da yavruydu, o da yavruydu. Elim kadar ikisi de birbiriyle büyüdükleri için kardeş oldular. Dost oldular, arkadaş oldular. Yani iki hayvan birbiriyle düşman olacak diye bir şart, kural yok arkadaşlar. Çok şükür ikisi de tam istediğim kıvamda şu an. Hayalini kurduğumuz hayvan familyası burada arkadaşlar. Kedi ve köpeği arkadaş edebiliyorsanız bu dünyada gerçekten de sevgiyle yapamayacağınız hiçbir şey yok. Bu da bir sevginin kanıtıdır. Burada ise Panzer Hanım ve ailesi var. Buradakiler de arkadaşlar full tavuk.
Horoz çıkmadı. İşte orada büyük bir sıkıntımız var. Bakalım ne yapacağız? Sonumuz hayra çıksın diyorum. Çünkü çok isterdim, gönülden isterdim ki burada bir horoz olsun. Üçü de tavuk. <laughs> Sonumuz ne olur bilmiyorum. Pony ile bir video çekeceğiz arkadaşlar. Nasip kısmet olursa Pony'yi yine gezdirmeye çıkartacağım. Böyle bu sefer bu taraflara doğru gideceğiz. Nasip olursa siz yani köpek gezdirme videoları bazen izlenir bazen izlenmiyor bilmiyorum. Ama sizin için çekeceğim. İzleyen arkadaşlar, seven arkadaşlar var. Bu tarafa doğru geliyoruz. Bahçenin bir kısmı bura. Burası genelde ferik kısmı arkadaşlar. Ferikler sürüye yeni karışmış hayvanlarımız burada vakit geçirmeyi daha çok seviyorlar. Nedenini pek bilmiyorum ama muhtemelen öbür sürüye karışma sürecinde burada biraz daha kendilerini güvende hissedebildiklerini düşünüyorum ben. Kendilerini burada güvende hissettikleri için de <laughs> böyle huzurlu bir ortam oluşuyor arkadaş. Evet, gökyüzüne bakıyoruz. Kuşlar şu an sarsanlar geliyor. Bazen kartallar geliyor, doğanlar geliyor, atmacılar geliyor arkadaş. Bunların hepsi de kümesimizde biraz tehlike arz ediyor. Pony bütün sürüye şu an bakıyor. Ve gerçekten kuşlara bayağı bir tepki gösteriyor. Gelen kuşlara. Yani öyle bir şey olursa bir daha geçmiş videomuzda kartal yüzünden olan sıkıntı, Pony o işi halledecek diye de düşünüyorum arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, sürümde genel olarak durum bundan ibaret. Karşı kümeslere pek gitmedik. Onları da yakinen göstereyim. Bugün hava çok soğuk, <laughs> çok soğuk ve aynı zamanda da çok tatlı. Çok hoş bir tonlama. Oksijen, hafif böyle esinti falan. Muhteşem hissediyorum kendimi. Şimdi ben buradan şu hayvanlarımızın yanına da gideyim. Size bir göstereyim burayı da. Ondan sonrası da Allah büyük. Burada tam 2, 4, 5, 6 tane kafesimiz var. Bu kafeslerin her birinde cins cins dolu hayvanlarımız var. Ve bu cinslerin hepsinden <laughs> soran arkadaşlar var. Mesaj atan arkadaşlar var. Abi kuluçkalık yumurtalarını satmıyor musun? Arkadaşlar kümesim.com adresine girerek satın alabilirsiniz. O bizim web sitemiz, yorum kısmına bırakayım bu videonun. Oraya girip orayı takip edin. Üye olun siz sisteme. Orada istediğiniz zaman ürün satın alabilirsiniz. Ayam Cemanlerim şampiyon hattı. Bu ayandotlarım zaten 3 senedir benim kümesimde, onlar da benim şampiyonum olur. <laughs> Burada Gogo ailesi var. Brahma. Black Motlet Brahmalar. Burada Lakenwalder Beşiktaşlılar var. Burada yine Brahmalar var. Blue Brahmalar. Bir arkaya bakıyorsunuz Sultanlar var. Öyle gidir gidir durur. Burada civcivhanemiz bilirsiniz. Orayı da göstermeme gerek yok herhalde arkadaşlar. Evet değerli kardeşlerim, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Bugün Erzurum'da hava çok soğuk ama bütün sürüm de çok neşeli. İnşallah böyle de devam ederiz. Diğer güzel videolarda <laughs> daha güzel içeriklerle görüşmek dileğiyle inşallah. Hayvanları sevin, koruyun ve bu kış soğuk günlerde kapının önüne birer tas su ve yem koyun. Hoşça kalın. Bay bay.